1092 yılı Büyük Selçuklular için en önemli dönüm noktalarından birisi olmuştur. 1092 yılı iki devin yani Hacı Nizamülmülk ve Sultan Melikşah'ın dünyadan ayrıldıkları yıldı. İlk olarak Hacı Nizamülmülk 14 Ekim 1092'de bir batıni fedaisi tarafından hançerlenerek şehit edilmişti. Bir ay sonra 19 Kasım 1092'de ise Selçuklulara altın çağını yaşatan Sultan Melikşah, sebebi hala tam olarak bilinmeyen bir şekilde Bağdat'ta vefat etmiştir. Bazı tarihçiler Melikşah'ın vefatına zehirlenme olayı derken bir kısmı da av sırasında öldüğünü söyler. Tarih videolarımızın devamı için YouTube Ertuğrul Sevim kanalına abone olun. Dilerseniz destek için siz de kanalımıza katılabilirsiniz. Nitekim Melikşah öldüğünde arkasında Berk Yaruk, Muhammed Tapar, Sencer ve Mahmud adlarında 4 saltanat varisi bıraktı. Tahta 14 yaşında bulunan Berkyaruk'un geçmesi beklenirken Melikşah'ın eşi Terken Hatun elindeki devlet hazinesini dağıtarak emirleri kendi tarafına çekmeyi başardı. 25 Kasım 1092 günü henüz Melikşah'ın cenaze töreni yapılmamışken Terken Hatun 4 yaşındaki oğlu Mahmud'u Selçuklu tahtına çıkardı. Mahmud'u tahta çıkarmayı başaran Terken Hatun, Berkyaruk'u da tutuklattı. Bağdat'ta biat töreni gerçekleştikten sonra Terken Hatun, Sultan Mahmud ve Vezir Tacülmülk ile başkent İsfahan'a doğru yola çıkınca özellikle Nizamülmülk'ün adamları Berkyaruk'u İsfahan'dan kaçırıp eski taht şehri R'ye getirip burada kendisini sultan ilan ettiler. Bu olaylar ile birlikte Büyük Selçuklu'da Fetret Devri denilen dönem başlamış oldu. Melikşah'ın 10 yaşındaki oğlu Muhammed Tapar ile 7 yaşındaki oğlu Ahmet Sencer şimdilik taht savaşlarına müdahil olmadılar.
Büyük Selçukluların ikiye bölünmesi devamında savaşı getirdi. Rey yakınlarında gerçekleşen muharebede Sultan Mahmud tarafındaki bazı askerler taraf değiştirince savaşı Berk Yaruk kazandı. İsfahan'a geri dönen orduyu takip eden Berk Yaruk, İsfahan'ı da kuşatma altına aldı. İsfahan kuşatması devam ederken Terken Hatun devlet hazinesinden ödenmek üzere 500 bin altın karşılığında kuşatmanın kaldırılmasını teklif etti. Berk Yaruk mali sıkıntı çektiğinden dolayı kuşatmayı sonlandırıp Rey şehrine geri döndü. Terken Hatun, Berkyaruk'un işini bitirmek için dayısı İsmail bin Yakuti ile işbirliği yaptı. Ancak Berk Yaruk dayısının ordusunu mağlup etmeyi başardı. Terken Hatun bununla da yetinmedi ve Melikşah'ın kardeşi Suriye hakimi Tutuş'u evlenme vaadiyle kendilerine yardım etmesini istedi. Ancak Tutuş İsfahan'a hareket ettiği sırada Terken Hatun öldü. Berk Yaruk 1094 yılının Ekim ayında Mahmud'un ölmesiyle Selçuklu tahtına çıkarıldı. Ancak beklenmeyen bir sırada Berk Yaruk ciddi bir hastalığa yakalanınca Tutuş Selçuklu Sultanı olduğunu ilan etti. Fakat bir süre sonra iyileşince Rey yakınlarında Tutuş'un ordusu ile savaşa başladılar. Savaş meydanında Melikşah'ın sancağı açılınca Tutuş tarafındaki adamlar Berkyaruk'a katıldılar. Tutuş savaşı kaybettiği gibi savaş meydanında canından da oldu. 1095 yılına gelindiğinde Sultan Berkyaruk Sencer'i Merv Melikliğine tayin etti. Sencer bu dönemden sonra Selçukluların ulu yurdu Horasan'ı yönetmeye başladı. Sencer'in yanına Atabey olarak Emir Kamaç gönderildi. Muhammed Tapar ise Gence Meliki olarak gönderildi. 1097 yılında Papa'nın çağrısıyla toplanan Haçlı orduları Anadolu Selçuklularının elindeki İznik'i işgal ettiler. Anadolu Sultanı 1. Kılıç Arslan tüm çabalarına rağmen Haçlı ordusunu durduramadı.
Haçlı orduları Antakya, Urfa ve Akdeniz kıyılarını ele geçirdikten sonra 15 Temmuz 1099'da Kudüs'ü de ele geçirdiler. Tarihin en gaddarca zulmü Müslümanları vurmuştu. Kudüs'ün sokakları Müslüman kanıyla dolup taştı. Haçlıların işgal yıllarında Selçuklu taht savaşları devam ediyordu. Zamanında Terken Hatun'a tabi olmuş emirler Gence valisi Muhammed Tapar'ı isyana teşvik ettiler. Muhammed Tapar ordusu ile Rey şehrine doğru ilerledi. 20 Eylül 1099'da Rey'i ele geçirmeyi başardı. Sultan Berk Yaruk Tapar'ın elinden kurtuldu. Horasan ve civarını dolaşarak kendisine 25.000 kişilik bir ordu hazırladı. Hamedan yakınlarında gerçekleşen savaşta Muhammed Tapar yenildi ve savaş meydanından çekilerek öz kardeşi Horasan Meliki Ahmet Sencer'in yanına gitti. Berk Yaruk 100.000 kişiye varan ordusu ile Bağdat'a yürüdü ve sultanlığını orada tasdik ettirmek istedi. Ancak bu taht savaşına Ahmet Sencer de dahil oldu. Abisi Muhammed Tapar ile birleşerek Bağdat'a Berkyaruk'un üzerine yürüdüler. 27 Aralık 1101 günü iki ordu birbirine girecekken Abbasi halifesi bu zor dönemde Müslüman ordularının savaşmasını engellemek adına araya girdi. Yapılan anlaşmaya göre Sultan Berk Yaruk tahttaki varlığına devam ediyor, Muhammed Tapar ise Gence Melikliği yanında tüm Azerbaycan, Diyarbakır ve El Cezire bölgelerine hakim oluyordu. Nitekim bu anlaşma kısa sürdü. Muhammed Tapar saltanatı tamamen ele geçirmek için ordusu ile yeniden Rey'e doğru ilerledi. Gerçekleşen muharebenin sonunda Berk Yaruk galip ayrıldı.
Muhammed Tapar yeniden bir ordu toplayarak Berk Yaruk ile bir savaşa daha girdi. 1103 yılında gerçekleşen bu savaşı yine Berk Yaruk kazandı. Berk Yaruk bu savaşlardan bıkmış, artık anlaşma yoluna gitmek istiyordu. Kardeşi Tapar'a bu defa büyük bir yönetim sahası verdi ve Selçuklu Devleti böylelikle iki kardeş arasında paylaştırılmış oldu. Sencer ise Horasan hakimi olarak kalmaya devam etti. Fakat bir yıl sonra rahatsızlanan Sultan Berk Yaruk 23 Aralık 1104'te 26 yaşında öldü. Vasiyeti üzerine oğlu 2. Melikşah'ı sultan ilan ettiler. Adına Bağdat'ta hutbe okutuldu. 2. Melikşah'ın saltanatını kabul etmeyen Muhammed Tapar ordusu ile Bağdat'a yürüdü ve hutbeyi kendi adına değiştirdi. Yeğeni 2. Melikşah'ı tutuklatıp gözlerine mil çektirdi. Muhammed Tapar'ın saltanatını kabul etmeyenlerin birçoğu zindana atıldı. Kendisine tabi olan beyleri emirlik ile ödüllendirdi. Sultan Muhammed Tapar, Selçuklular için en büyük sorun olan haçlılar üzerine seferler açtı. Birçok emir farklı bölgelerde haçlılar ile savaştıysa da ele alınacak ciddi bir başarı elde edilemedi. 1110 yılında Urfa kuşatıldıysa da fethi gerçekleşmedi. Haçlılardan cesaret bulan Gürcüler, Kıpçaklar ile anlaşıp asker temin ettiler. Gence'ye saldırdılarsa da şehri alamadılar. Muhammed Tapar saltanatında Batıniler ile ciddi bir savaşa girişti. Batınilere ait birçok kaleyi ele geçirmeye muvaffak oldu. Alamut Kalesi üzerine Nizamülmülk'ün oğlu Ahmet ve Emir Çavlı'yı sefere gönderdi. Birçok Batıni öldürüldüyse de kalenin fethi gerçekleşmedi. 1117 yılında Hasan Sabah'ın yaşadığı Alamut Kalesi üzerine ciddi bir kuvvet gönderdi. Bu Batıni yuvası temizlenmek üzereyken 1118 yılında Muhammed Tapar'ın vefat etmesiyle sefer sonuçsuz kaldı.
Sultan Muhammed Tapar bu buhranlı dönemde ciddi bir başarıya ulaşmış olmasa da Selçuklu Devleti'ni ayakta tutmaya ve siyasi birliği kurmaya muvaffak olmuştu. Ölmeden kısa süre önce hastalığının ciddi boyuta ulaştığını anlayınca henüz sağlığında 13 yaşındaki oğlu Mahmud'u tahta çıkarmıştı. Nitekim Horasan Meliki Sencer, Mahmud'un sultanlığını kabul etmedi. Horasan'da Sencer'in yokluğundan Gaznelilerin istifade etmesini önlemek adına Gazne şehrine girdi. Gaznelilerin başına Sencer'e tabi bulunan Behramşah atandıktan sonra Mahmud'un üzerine yürüdü. 1119 yılında Sencer ve Mahmud'un ordusu savaşa başladı. Sencer'in fillerle destekli ordusu savaşın kaderini belirledi. Sultan Sencer yeğeni Mahmud'u mağlup etmişti. Ancak kendisine çok iyi bir muamele gösterdi. Rey şehri hariç Selçuklu'nun batı topraklarının yönetimini kendisine verdi. Sencer'in sultanlığını kabul eden Mahmud'un adı hutbelerde Sencer'den sonra okutularak Selçuklu ülkesinin en büyük ikinci yöneticisi rütbesine sahip oldu. Sultan Sencer taht mücadelesini kısa sürede halledince başkenti İsfahan'dan Merv şehrine taşıdı. Onun dönemi yeni bir Selçuklu tarihi yazılmasına ve eskisi gibi yükseliş dönemine geçilmesini sağladı. Sultan Sencer'in yüksek otoriter bir yapıya sahip olması tüm Selçuklu yöneticilerini kendisine tabi ettiği gibi doğuda Karahanlılar ve güneyde Gazneliler Sencer'e bağlı bir yönetim sergilediler.